Bölgeler arası gelişmişlik farklarının giderilmesi amacıyla halen 24 ilde uygulanan Cazibe Merkezi programı kapsamı depremden etkilenen illerin tamamını kapsayacak şekilde genişletilecek.
Bölgeler arası gelişmişlik farklarının giderilmesi amacıyla halen 24 ilde uygulanan Cazibe Merkezleri programı kapsamı, depremden etkilenen illerin tamamını kapsayacak şekilde genişletilecek. Konuya ilişkin düzenleme Cumhurbaşkanı kararıyla yapılacak. Düzenlemeye ilişkin duyuruyu önceki günkü kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Halen Adıyaman, Diyarbakır, Malatya ve Şanlıurfa illerinde yapılan yatırımlar Cazibe Merkezleri programı kapsamında destekleniyor. Düzenleme hayata geçirildiğinde Adana, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Osmaniye ve Elazığ'da kapsama alınacak. Cazibe Merkezleri programından yararlanan işletmelere yürürlükteki yatırım teşvik mevzuatında 6. bölge için verilen destek unsurlarının tamamı sağlanıyor. Cazibe Merkezleri programı kapsamında depremzede illerden Adıyaman, Diyarbakır, Malatya ve Şanlıurfa illeri yer alıyor. Ekonomim.com'un haberine göre çıkarılacak yeni bir Cumhurbaşkanı kararıyla Adana, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Osmaniye ve Elazığ'da program kapsamına alınacak. Cazibe Merkezleri programı az gelişmiş bölgelerdeki yatırım ortamını canlandırarak istihdam, üretim ve ihracat artışı yoluyla bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltmak amacıyla özel sektör yatırımlarını desteklemeye yönelik özel destek programı uygulanmasını öngörüyor.